Mobilya aşkı tüm insanlarda mevcuttur. Bazıları gerçekten de bazı şeylerin cıvını çıkartmıştır. Bazıları ise sadelikten yanadır. Bu listemizde garip bir adamın garip mobilya tasarımları var. Gerçekten de şaşıracaksınız. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. İngiliz mobilya tasarımcısı Gavin Munro mobilyalarını topraktan başlayarak yetiştiriyor. 10 yılı aşkın süredir ağaç ve doğa ile birlikte çalışarak sandalye, masa ve lamba tasarımları geliştiren Gavin sabırla terbiye ettiği ağaçlardan muhteşem tasarımlar çıkartıyor. Marangoz Gavin Munro harika bir şekilde mobilya yaratmak için harika bir fikre sahipti. Artık ahşap parçalarını kesmek ve yapıştırıcı ile birleştirmek meselesi olmayacaktı. Artık mobilyalar ağaçta yetişecekti. İlk başta herkes ona kötü gözle baktı. Önceden söyleyelim, Gavin bu mobilyaların patentini almış durumda. Siz üretmeye çalışmayın sakın. Bu teknik birkaç yüzyıl önce Çin ve Mısır imparatorluklarının günlük faaliyetlerini yürütmek ve ihtiyaç duydukları araçların biçimlendirilmesiyle ağaçları büyüttükleri zamanda kullanılmıştır. Aynı zamanda ağaçları oturma odanızı veya evin herhangi bir bölümünü dekore etmek için harika lambalar şeklinde de büyüyor. Bu muazzam tasarımlı mobilyayı illa da istiyorum diyorsanız uzun bir süre beklemeniz gerekiyor. Çünkü süreç 4 ila 8 yıl arasında sürüyor. Bu mobilyaların büyüklüğüne göre tamamen hazır olması için gereken süredir. Munro'nun mobilyalarına talep o kadar çok ki yetişemiyor. Fiyatları da hayli uçuk. Bir tanesinin fiyatı 10.000 Amerikan doları, bir tane avizenin ise 4.000 dolar civarında ve sahip olmak için de isminizi yazdırıp 4 ila 8 yıl kadar beklemeniz gerekmektedir.